Öğrenmek ister misin? Ya büyük ihtimal WASD'yi falan diyecek de belki farklı bir dinamik vardır diye bir bakalım. Tam olarak düşündüğüm şeymiş. Lanet. Bakabileceğimiz başka ne var? Biri uçak. Bunu ben yaptım, oyun değil. <laughs> Uçmak için. Havucu? Havucu da aynı şekil mi? Ya oğlum bak beni hızlı doğrattır. Ay takılıyor bu. <laughs> Ay takılıyor bu ne kadar. Ama havucun ortasında 5.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Aa bir dakika. Aa, bunu buna bağlamam gerekiyor herhalde. Bunun için tabii ki de bilimi kullanacağım. Seni ucube. Hayır şöyle gideceksin. Sonra şöyle gideceksin. Hayır böyle gitmeyeceksin. Hayır dur dur sakin olur musun? Şöyle evet teşekkürler. Şöyle gideceksin. Hayır böyle gideceksin seni salak. Şöyle gideceksin. Şöyle gideceksin ve böyle gideceksin. Bir yer. Fırına bakma olur mu? Fırına bakma olur mu? Hani bu şey gibi mi? Fırına bakma. Baktık. Hayda. Hayır bırakma. Ananı avradını. Acaba o da benim için diğer dünyaya mı gitti? Hadi ama Yuri şakalarını yapın, bekliyorum. Tamam hadi Yuri ile alakalı şakalar tamam. Bir vardı hatırlamıyorum. Bastım. Nesneleri tarayıcıya yerleştir. Buraya bakabiliyor muyum? Hayır bakamıyorum. Evden çıkabiliyor muyum? Kapı kilitli mi? Kilitli galiba. Ya kıyamam. Leo'nun bana bunu da koyduk. Nesneleri tara. Tarıyor oldum, teşekkürler. Bir dakika. Radyoyu kapatacağım. Teşekkürler. Huh. Hiçbir yere gidemiyorum. Görev veri aktarıldı. Ah, ananı sikeyim. Böyle egovari konuşma, seni kafanı okşayabiliyor mu? Uslu kız. Uslu olursan seni belki diğer dünyaya götürürüm. Oğlum kaçmayın, denemek istiyorum. Gitmek istiyorum bu evden. Ya böyle seçeneklerin çok önemli olduğu yerler. Ayağa kalkmayı deneyeceğim. Galiba şu an kızın sürümüne ayak uyduramıyor. Oo. Mita. Mita göremiyorum Mita. Yani şu an görebildiğim tek şey Mita'nın arka... <laughs> Demek istediğim şeyi anladınız. Pekala beni lavaboya götürüyor ve glitch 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 üst. Bu arada şakarım. Yani oyunda yanlış anlama. Beraberlik söz konusu. Dur bakalım bu onu sinir edecek mi?
Ben topladım. Her turun şeyi var. Oh işte evet. O ses neydi Mita? Dolaptan. Bir dakika önce şöyle bir şey deneyeceğim. Tam açamıyorum. Açıyorum.
わかった。
Zaman et.
確かめてみなよ。
Karanlığın ışırtısı. Mesela gördüğüm şeye direkt gitmek yerine şuradaki allıkla falan oynamak yeni bir son yaratabilir. Yani işte bahsettiğim oyuna hükmetme olayı. Aa, aa, aa. Aa. Bu arada zeka küpü için pek hayrını görmedim ya. Demek ki yani zekamız gelişmemiş. Aa. Mita, Mita, Mita bırak şimdi. Aa, aa, ananı var mısın? Aa, aa, aa. No. Bodrum kağıt. Oğlum bu oyun aşmış diyebilir miyiz? Benim anladığım şey şu. Büyük ihtimal bu farklı bir versiyonun Mita'sı. Ve bir versiyonda Mita bir şekilde bir bilinç kazanıp bütün versiyonlara hükmetmeye falan çalıştı. Bilmiyorum, böyle bir şey denedi ve diğer Mitaları bir yerlere kilitledi. Belki sürüm öncesi Mita'yı. Olabilir. Almamı istedi. Aldım. Bu video mu izliyoruz? O yanındaki kim? Bu şu anda oluyor.
あの人を利用しているんです。
Aa, gitmem gerekiyor. Biri mi geldi? Aa gelmiş, ananı avradını. Yaması gibi hissettiriyor. Burada. Bir dakika dostum, iyi misin? Aa, merhaba. Burada yeni misin? Oğlum sana ne oldu? Gerçek dünyadasın değil mi? Aa, bunda bir şey yapmış. Sen iyi misin? Sadece toplanıyorum. Mal mısın? Çok kötü durumdasın. Nereye mısın? Seni kurtaracağım. Sürümler arasında boşluk. Evet. Taraftayız. Buradan nasıl çıkılır biliyor musun? Biliyorum ya. Bildim, belli olmuyor. Bildim, çok belli değil. Tam biliyorum. Neden yokmuş? Çok konuşuyor. Nereye gidiyorsun ya? Nereye bakalım. Sevgilinin tam belli. Ya abi ya. Nereye çevirmiş çocuğu? Sen değil mi? Yok tamam. Tamam. Bu Q çalmak. Çal çal lütfen.
こっち来なよ。
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Her şeyi unutup gitar çalmayı nasıl unutmuyorsun kız? Mita'nın oyun boyunca
待って待って。
ha iki kişinin bildiği tır tır değil midir?
中はみんな私のインベントリーに入ってるよ。
Çantamda bir yerlerdeydi.
ちょっと待って。
Aha o evet, obje spa. Bir dakika, geri al.
ってみればわかるさ。
Tamam dur. Aa, tabii ki de sert temel mantıktaki oyunlar. Umarım çok zıplamazsın çünkü. Neyse boşver ya. Ya çok akıllı kız. Oyna bakalım. Az bir dakika, sen oynarken ben bir şeye bakabilir miyim? Neyse boşver. Tamam anladım. Şimdi şuraya oturabiliyor musun? Sadece deneyimi daha iyi çıkarabilmek için. Tamam neyse şöyle biraz havaya bakalım. Herkesin bacısı var. Dıp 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 dıp. Çok güzel. Ben de oynamak istiyorum. Daha 30 saniyemiz var. Yok bir dakika, ileri gidiyor. Kaç dakika yapması gerekiyor ki? Bu arada hiç mi satmadı? Sıçtım, ben çok kötüyümdür bu oyunda. Şuna bak ya. 1 artı 1 bıcır bıcır manita neydi öyle bir şey vardı. 1 artı 1 64. Çok iyi kız.
私の記録破れるかな？
Deneyim.
怖がらないで。
Hadi. 65 ha, skoru buymuş. Tamam hadi bakalım. Tamam sağ sol orta. Hadi bakalım. Aa bak S'nin ortaya aldığını biliyoruz. Bu çok sıkıntı. Aa tamam. İlk dakikada sıçtım ya. İlk dakikada sıçtım. Attığım mis sayısına bak. Aa ben çok kötüyüm bu ritim. Çok kötüyüm. Beni yen bunda ya zaten. Reflekste sen yendin. Ananı. Çok kötüyüm. Aslında ritmi hissedince oluyor lan. Oğlum ritmi hissedince oluyor olmuyormuş. Neyse beni yenmene çok... Ah bir tane daha varmış. Çok iyisin.
場所で一番
Sensin sensin. Ben bunda hiç yapamazdım.
やりたい？
Hayır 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 hayır. Yeterli. Ben kötüyüm.